Herkese merhaba. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bugünkü videomda sizlerin önceki videolarımda sorduğunuz soruların cevaplarını dilim döndüğünce kendi deneyimlerimce cevaplamaya çalışacağım. Soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Sorulara geçmeden önce sizlere güzel haberlerimi vermek istiyorum. 1000 aboneye ulaştık arkadaşlar. Kanalıma abone olan, videoları iyi ya da kötü yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Artık hedef Kızıl Elma diyerek 2025-2026 bundan sonra gelecek KPSS sınavları adına özel taktikler olsun, nasıl çalışmamız gerektiği üzerinden olsun, deneme önerileri, kaynak önerileri olsun, başka kanallarda bulamayacağınız bilgileri sizlere vermeye çalışacağım. Ve 1000 aboneye özel de bir çekilişimiz vardı arkadaşlar. Bu videonun yorumlarına katıldım yazarak bir çekiliş yapacağız. Çekilişe herkes katılabilir. Lakin 2025 kpss, 2026 KPSS'ye hazırlanan arkadaşların katılması benim için daha doğru olur. En azından bir faydam olsun. Gerçekten ihtiyacı olan, fayda görebilecek kişiler katılırsa ben daha mutlu olurum arkadaşlar. En azından sizlere bir yardımım dokunur. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Ön lisans KPSS, lisans KPSS'ye göre zor mu? Arkadaşlar bu sorunun net bir cevabı yok. Şöyle örnek vereyim. 2022 ön lisans tarihin seviyesi 2023 lisans KPSS tarih seviyesine göre daha zordu. Daha bilgi içerikliydi. Lakin 2022 ön lisansın coğrafyası da 2023 lisans coğrafyası ve 2024 lisans coğrafyasına göre bence daha kolaydı. Mesela 2022 ön lisans Türkçe'de yine 2023 ve 2024 lisans Türkçe'ye göre daha kolaydı. Lakin ben bu senede 2024 ön lisans Türkçe seviyesinin 2024 lisans seviyesine göre aynı olacağını ya da yakın olacağını düşünenlerdenim. Coğrafyaya gelecek olursak coğrafyada yine çalışan kişiler 12-14 net arası, hatta bundan daha fazlasını da yapacağını düşünüyorum. Vatandaşlığa gelecek olursak vatandaşlıkta da soru kalıplarımız aynı. Güncel bilgiler hakkında bir yorum yapmayacağım çünkü ne soracağı belli değil arkadaşlar. Güncel bilgi olarak sorabiliyor, genel kültür bakımından sorabiliyor. Zaten ben ön lisans orta öğretim sınavına son günler kala nelere yoğunlaşmalıyız, lisansa göre ne gibi farklar var, hangi konular üzerinde yoğunlaşılıyor tarzı videolar çekmiştim. 5 ders için ayrı video çektim, onlara da bakabilirsiniz. İkinci sorumuza gelecek olursak, sınavda stres yönetimi nasıl olmalı? Son 4 günde neler yapılmalı? Şimdi sınavdan önceki vakitten başlayalım. Son 4 gününüz kaldı diyelim. Sınav gününü es geçiyorum. Sınav günü hariç 3 günümüz kaldı diyelim. Sınavdan bir önceki gün deneme çözmeyi bırakabilirsiniz. Ondan harici kalan son 2 günde de deneme çözmeleriniz, deneme analizleriniz, genel tekrar videolarınız ya da notlarınız varsa bunlara bakmanız sizin için daha güzel olur. Bizim zaten önemli olan konumuz sınavdan önceki gün ne yapılmalı?
Arkadaşlar artık burada kendimizi yormamamız lazım. Bizim zihnimizi ertesi güne saklamamız lazım. Bu yüzden uzun paragraflardan kaçının. Uzun süre radyasyona, telefona, bilgisayara bakmaktan kaçının. Zaten siz bugüne kadar emek verdiniz. Hiçbir emeğiniz de boşa gitmeyecek. Sınavda da bunu göreceksiniz. Ben son günümde şunu yaptım. Instagram'da canlı yayın açan hocalarımın videolarını izledim. Ayrıyeten de mesela böyle otururken aklıma mesela geliyordu ki Büyük Selçuklu Devleti'nde şu şu konu neydi? Giderdim o konuya direkt nokta atışı bakarak en azından o içimdeki soru işaretini almaya çalışırdım. Gerçekten çok heyecanlı dakikalar içerisindeydim. Ama her ne olursa olsun kendinizi yormayın. Kendinize yüklenmeyin. Çünkü enerjiniz ertesi güne lazım olacak arkadaşlar. Lütfen buna da dikkat edin. Diğer sorumuz, sınavdan önceki deneme netlerin nasıldı? Yani evde çözdüğün ya da başka yerde çözdüğün denemelerde ortalama netin nasıldı diye. Arkadaşlar ben 40 netle başladım bu sürece. İlk denememde 40 net yaptım. Hiçbir şey bilmezken. İlk çözdüğüm denememde hiçbir konum bitmemişti. Hepsi yarım yamalaktı. Yaklaşık 90-100 arası da deneme çözmüşümdür. Benim bütün konularım Mayıs ya da Haziran ayında bitti arkadaşlar. Konularım bitmeden önce ortalama netlerim 60-70 arasındaydı. Yavaş yavaş konularım bitince 70 ve 80 arasına geldi. Bütün konularım bittikten sonra öyle bir döneme girdim ki netlerim bir anda yükselmeye başladı. Bir anda 85'ler, 90'lar, 100'leri görmeye başladım. En yüksek netim 105 netti. Bunu da yargının Türkiye geneli denemesinde yapmıştım. Ondan hariç artık benim taban netim 80'di. Yani denemeden çıkıyorum, aşırı zordu diyorum, çok zorlandım diyorum. Kontrol ettiğimde bu 80'di. Denemeden çıktıktan sonra ortalama geçti dediğim net 90-95 arası oluyordu. Bu şekilde ilerledim. Sınavda da 87-88 net civarı bir şey yaptım. Diğer sorumuz, son günler kala tekrarlarımız nasıl olmalı? Benim önerim hocalarımızın canlı yayınları oluyor. Bunlara katılabilirsiniz. Şimdi size nokta atışı bir öneri daha vereceğim. Canlı yayınlar hariç videolarda çok kaybolmayın. Özellikle son günlerde videolar zaman kaybı yaratabilir. Bu yüzden kitaplarınızı, not defterlerinizden devam etmeniz sizin için daha güzel olur. En azından zamanınız size kalır. Tarih, coğrafya, vatandaşlık. Burada ben kendi aldığım notlardan ilerlemiştim. Son günde canlı yayın oluyorsa canlı yayınları izliyordum. Ama son gün tekrar olarak bütün konuları tekrar etmedim. Aklıma gelen soru oluyorsa öyle tekrar ediyordum. Çünkü o işe girdiğinizde yok şu neydi yok bu neydi diye girerseniz çıkamıyorsunuz. İşin içinden çıkamıyorsunuz. Bu yüzden aklınıza gelen spesifik olarak bir soru varsa bunun üzerinden gidin. Diğer sorumuz, 2023-2024 çıkmış soruları çözdüğümde netlerim düşük geldi. Şu an stres altındayım. Ne yapabilirim? Şimdi öncelikle stres iyi bir şeydir. Bizim güdümüzü harekete geçiren bir duygudur. Lakin gereğinden fazla stres performans düşüklüğüne neden olabilir. Bu yüzden son günler kala denemelerinizde kötü yapıyorsanız bile analizini yapın, devam edin. İsterseniz 110 yapın, isterseniz 60 yapın, 50 yapın.
Sayılara takılmayın. Önemli olan şey disiplininizi bozmadan yanlış ya da boş soruların analizini yapmanız. Analizden sonra da o konuyu tekrar etmeniz. Sınav anında stresin temel kaynağı zaman. Bunu da önceki videomda detaylıca anlattım. Zaman yönetimi nasıl olmalı diye. Dediğim taktikleri uygulayabilirseniz gerçekten faydasını göreceksiniz. Bir soru üzerinde fazla takılı kalmayın. Boş bırakıp geçin. 3 dakika 5 dakika arası bir soruda yoğunlaşmayın. Diğer sorumuz, bunu ben kendim oluşturdum. Sizlere verebileceğim en özel taktik nedir diye. Arkadaşlar gerçekten hayat kurtaran bir taktik vereceğim ve bunu kesinlikle hiçbir yerde duymadınız. 10 çeyrekten önce okulun bahçesindesiniz. Gerçekten heyecanlı bir şekilde belki de eliniz ayağınız titriyor, yanınızda aileniz var. Ne yapacağım, ne edeceğim diye derin düşüncelere daldınız. Bu düşüncelerle beyniniz yorulurken, ki bunları yapmamanızı öneriyorum. İlgi odağınızı değiştirin. Sınavın güzel geçeceğine, zamanı da güzel yönetebileceğinize şimdiden inanın. Böyle olduğunu düşün. Siz bu düşüncelere dalarken vücudunuz stres altına giriyor. Stresten kaynaklı da kan şekerimiz düşüyor. Şimdi vereceğim en özel tavsiye şu arkadaşlar. Sınav alanına gitmeden önce kahvaltınızı yaptınız. Evet, güzel. Lakin heyecandan kaynaklı damak kuruması, susuzluk, kan şekeri düşmesi tarzı durumlarla karşı karşıya olacaksınız. Sınava girmeden önce şeker alın. Bu vücudunuza girecek basit şeker sizin kan şekerinizi yerinde tutacak. Yaklaşık 1,5-2 saat boyunca da sizi zinde tutacak. Lakin şekeri alın derken bir kutuyu yemeyin. Şimdi size geliyorum en özel taktiği kendimde uyguladım. Sınav salonuna giriş yaparken ağzınıza 5-6 tane atın. Lakin yutmayın. Sınıfınıza girdiniz, peçeteyi alın. Lavaboya gidebilirsiniz ya da başka bir yerde, kimsenin görmeyeceği bir yerde şekerleri çıkarın. Şekerleri peçeteye koyun. Sınava girmeden 1-2 dakika önce kimse görmeden ağzınıza atın. Esneme taktiği gibi. Bu gerçekten çok önemli bir taktik olacak. Sonuçta ağzınızın içine bakmayacaklar. 5-6 derken yani 2-3 tane de atabilirsin. 5-6 biraz abartı gibi oldu ama 2-3 tane şeker atabilirsiniz. Neden çıkarın diyorum? Hepsini bir anda tükettiğimiz zaman anlık olarak kan şekeri seviyemiz de yükselebilir. Bu da bizim için yine zararlı. Bizim önemli olan belli bir seviyede tutmak. Çok sevdiğim sınava giren bir arkadaşım sınavda heyecan yaptığı için bayıldı. Bunun önüne geçmek için dediğim taktiği uygulayabilirsiniz. Bu da önemli bir detaydı. Benim bahsetmek istediğim konular bunlardı. İçeriklerimi beğeniyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve başka hangi tarz içerikler görmek istiyorsanız bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sınavdan önce, sınavdan sonra yine analizlerimiz olacak. Nasıl geldi sorular? Kolay mıydı, zor muydu? Ön lisans, orta öğretim sınavlarından sonra da sınavların zorluk, kolaylık dereceleri hakkında analizlerimizi de paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.